Bak bak.
Şşt, Çınar. Dokunma sakın. Hayır, video, video çekiyorsun diye oraya giremiyorum.
Çınar Çınar.
Ayrılabilirsin Meti. <laughs> Yıktı yeri.
Ay yengeciğim öyle olmaz.
Oynamak istiyor da oynamak istiyor.
Sen oynamak istiyorsun ama o şekilde olmaz.
Oğluşum.
Ne yapıyor? Gelmiyor mu senin yanına Yunus oynamaya?
Yok, kaçmayı tercih ediyorum.
Niye bir tanesin?
Neyse ben size bir tane kıyak yapacağım.
Ne gibi?
Benim işim sadece bilgisayar anne. <laughs> Ya önümüzden çekeyim de şu ufaklığı çekeyim ya. Bu seni de çekeyim de belki korkutursun onlar bir yerde. Videoda anne.
Ben mi?
He.
Niye?
Aklımdan bir şeyler geçiyor benim.
Oynamak istemiyorsun da.
Ne ki?